Herkese selamlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Dear Esther Landmark Edition oynayacağız. Buradan başlat diyorum ve Deniz Feneri epizodu ile oyuna başlıyoruz. Herkese keyifli seyirler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Dear Esther, the morning after I was washed ashore, salt in my ears, sand in my mouth, and the waves always at my ankles, I felt as though everything had conspired to this one last shipwreck.
Sevgili Esther, kıyıya vurduktan sonraki sabah kulağımda tuzla, ağzımda kumla ve ayaklarımda her zamanki dalgalarla her şeyin bu son gemi enkazıyla ilgili bir komploymuş gibi olduğunu hissettim.
I remembered nothing but water, stones in my belly and my shoes, threatening to drag me under to where only the most listless of creatures swim.
Sudan başka hiçbir şeyi hatırlamadım. Karnımda taşlar ve ayakkabılarım beni en kayıtsız canlıların yüzdüğü yerlere sürükleme tehlikesini itibar ediyorlardı. Kontrol bize verildi mi? Galiba verildi. Güzel. Burada WASD kullanabiliyoruz herhalde. Ben tıklamalı, mouse ile oynamalı bir oyun olduğunu sanıyordum ama öyle değilmiş. Güzel. Oyunu keşfedeceğiz. Önümüze metinler çıkacak. Okuduğum kadarıyla, açıklama kısmını okuduğum kadarıyla böyle bir oyun olduğu söylenmişti. Flash'ımız falan var mı? Çok karanlık. Evet var. Elimizde bir şeyler var. Güzel. Etkileşimi nasıl geçiyoruz acaba? Eğer bir şey görürsek etkileşime geçebiliyor muyuz? Burada mesela bir harita var. Ama etkileşime geçemiyoruz. Burada bir ansiklopedi gibi bir şey var. Müzikleri gayet iyi bu arada. Buraya bir çizim yapılmış. Burada bir şey gördük ama bunları alamıyoruz herhalde. Alabiliyor muyuz? Yok. Peki. Burada bir tane tuvalet var. Burayla alakalı bir olayımız yok gibi. O zaman gidiyorum ben. Şurada bir şey var mı? Yok. Herhalde yukarı doğru çıkacağız. Etrafa baka baka gideceğiz herhalde. Oyunu güzel yapmışlar bak. Oradaki çalılıkları görüyorsunuz değil mi? Hareket ediyor. Çiçekler falan. Gayet güzel bir atmosfer yapılmış. Türkçeyi de kurduk. Türkçe yamamızı da kurduk. Bakalım önümüze çıkan metinlerle oyunu anlamaya çalışacağız. Hikayeyi anlamaya çalışacağız. Oyundaki hikayeyi anlamaya çalışacağız. Burada pek bir şey yok gibi. Yani pek bir yere gidiyor gibi gözükmüyor. Oyunda koşabiliyor muyum? Yok, koşamıyorum galiba. Ağır ağır yürüyebiliyorum. Burada metinler var mıdır? Onlara bakacağım. Geldim bölgeye tekrar gidiyorum, farkındayım. Bir bakacağım, bir keşif yapacağım. Kısa bir keşif. Bir şey var mı yok mu? Galiba yok. Peki. Yani nereye koydular notları bunları bilmiyorum. Eğer istersek yönetmen, yani oyunun yapımcılarının şeylerini de notlarını da bulabiliyormuşuz. Onlar ne söylüyor bize, bunlara da bakabiliyormuşuz. Ayarlardan, oyuna başlamadan, bölüme başlamadan halledebiliyoruz. Onlara da bakabiliyoruz. Bu arada ben bir şey bakacağım. Ayarlarda Ne yapabiliyoruz? Neyimiz var? Sadece bunlarımız mı var? Peki. Başka bir şey yapamıyoruz herhalde. Devam edelim. Evet, daha baka baka gideceğiz o zaman. Yani bir şey var mı? Bunu öğreneceğiz. Zoomluya zoomluya gireceğiz. Mouse click ile gireceğiz. Peki. Güzel bir oyuna benziyor bu arada. Etrafa da dikkatlice bakıyorum. Gözümden bir şey kaçsın da açıkçası istemiyorum. Biraz kumsaldan gitsek ne olur? Bir şey olur mu acaba? Burası bayağı ıssız yalnız. Şuraya doğru gideceğim.
When you were born, your mother told me a hush fell over the delivery room.
Annenin anlattığına göre sen doğduğunda doğumhaneye bir sessizlik çökmüş.
A great red birthmark covered the left side of your face.
Yüzünün sağ tarafını büyük kırmızı bir doğum izi kaplıyormuş.
No one knew what to say, so you cried to fill the vacuum.
Kimse ne diyeceğini bilememiş.
I always admired you for that, that you cried to fill whatever vacuum you found.
Sen de hava boşluğunu doldurmak için ağlamışsın. Seni bu yüzden hep takdir ettim. Bulduğun her boşluğu doldurmak için ağlıyordun.
I began to manufacture vacuums, just to enable you to deploy your talent.
Sırf yeteneğini kullanabilesin diye senin için boşluklar üretmeye başladım.
The birthmark faded by the time you were 6 and had gone completely by the time we met, but your fascination with the empty and its cure remained.
Doğum izi sen 6 yaşındayken geçti. Tanıştığımız zaman tamamen gitmişti. Ama boşluğun sana olan cazibesi ve çaresi aynen duruyordu. Vay. O doğum izleri zamanla geçiyor mu be? Ben kalıcı diye biliyorum ama ilginç. İlerledikçe herhalde oyun sana yönlendirme yapacak. Doğru yoldasın diyecek. Peki. Bunu sevdim adamı. Bu gayet iyi. Arkaya da güzel müzikleri koydular. Güzel güzel içimize işleyen bir hikaye yazacaklar galiba. Bakalım. Gençler göreceğiz. Ben güzel bir şey bekliyorum bu oyundan. Yani paramızın hakkını verecektir. Ya da oyunun bu hakkını verecektir. Yani emek harcanmış, güzel bir şey de ortaya çıkmıştır diye ümit ediyorum. Bakalım. İlerlemeye devam ediyorum. Zaten yollarda pek bir şey bulabileceğimizi sanmıyorum. Bu şekilde gideceğimizi anladık. Fon müziği gayet iyi ya. Çalışmışlar, emek verilmiş. Yani çoğu şey gerçekçi, baksana.
Dear Esther, I found myself to be as featureless as this ocean, as shallow and unoccupied as this bay, a listless wreck without identification.
Sevgili Esther, kendimi bu okyanus kadar özelliksiz, bu körfez kadar sığ ve ıssız, kayıtsız bir enkaz kadar kimliksiz hissettim. Benim kayalarım bu kemikler ve uçurumun önündeki çitler, içime deşilmiş mağaralar.
My rocks are these bones and a careful fence to keep the precipice at bay.
Kafam bir dağ, bu anten bana böyle iletecek. Tamamen korunması sinir sistemini, Donnelly'nin botlarıyla senin ve benim botlarımız hala çiğniyor.
Shot through me are caves, my forehead a mount. This area will transmit into me so.
Senin için bir meşale taşıyacağım.
All overexposed, the nervous system, where Donnelly's boots and yours and mine still trample.
Onu mezar taşımın yanına bırakacağım. Beni aşağıya taşıyan
I will carry a torch for you I will leave it at the foot of my headstone. You will need it for the tunnels that carry me under.
Tünellerde ihtiyacın olacak. Biri burada bize bir şey bırakmış. Meşale bırakmış. Herhalde biz Esther'ız. Anladığım kadarıyla. Meşaleyi neyle yakıyoruz hocam? Bu tünelde lazım olacak falan diyor. Bu tünel mi? Yok, bu tünel değil. Meşale. Bir dakika. Tünelden bahsediyor. Burada bir şey yok gibi. Bir dakika adamım. Buradan değil. İleriden mi? İleride bir herhalde tünel var. Oradan bahsediyor. Bakalım, gidelim. Yüzebiliyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız? Biraz önce ben fener gibi bir şey yapmıştım ama bakalım. Burada bir yerlerde bir şey var gibi. Hiçbir şey de göremiyorum bu arada. Buraya doğru giden bir yol var mı? Yok. Oraya ben nasıl çıkacağım? Buradan değil gibi. Buradan değil. Ya buradan bir yol görünmüyor. Değil mi? Buradan bir yol yok gibi. Yukarı doğru çıkmamız lazım. Yani bizim bir şekilde yukarı çıkabiliyor olmamız lazım. Buradaki kayalardan bir yol yapabilir miyiz? Bu şekilde gidebilir miyiz? Zıplayamıyoruz. Fener yakamıyoruz. Ya da ışık kendimize oluşturamıyoruz. Burada bir tane tünel olduğunu söyledi elemanımızın biri. Bize not bırakmış ama burada ben bir şey göremiyorum ya. Nerede abicim? Yukarı ben nasıl çıkacağım buradan? Oradan yukarı çıkmak pek mümkün gibi gözükmüyor çünkü tırmanamıyoruz. Pek alakası yok gibi. Neyle yakabiliriz? Işığımızı hangi tuşla yakabiliriz? Deneyelim. Birçok tuşu deniyorum şu anda. Neyle açıyoruz oğlum şu ışığı? Burası gibi gözüküyor ama bilemedim. Tünellerde diyordu, tüneller. Ya oğlum burada başka nerede tünel var? Burası kapalı. Tünele gidiyorsa eğer burası kapalı gibi. Başka bir yerde var mıdır? Tünel gibi bir yer. Bir bakalım. Ortalıkta öyle bir şey gözükmüyor ama. Ben bir geri döneceğim. Şöyle bakacağım. Çünkü oradan yukarı çıkabilmemizin bir yolu yok gibi. Ya tırmanmak için bir halat falan koyulmadıysa çıkamazsın ki. Normal olarak çıkamazsın. Nasıl bir şey yapacağız? Orada bir şeyler görüyorum ben ama oyunda oraya gitmemi istiyor gibi. Ama önümü göremiyorum. Biraz önce ben ışığı yaktım da hangi tuşla yaktığımı da şu an bulamıyorum. Acaba hangi tuş? Bir dakika. Ayarlar. Kontroller. Bir dakika. Burada şeyi ayarlayabiliyoruz mu?
Bir saniye. Klavye fare. İşte hemen bakalım. Bir şey yapamıyor muyuz? Neyle yapıyoruz hocam ya? Burada sadece yakınlaştırma var ve başka bir şey yok. Yakınlaştırmak dışında başka bir şeyimiz gerçekten yok mu? Yok. Hadi bakalım ne yapacağız? Şöyle o zaman bir ayar açacağım. Madem sen bana açtırmıyorsun, bir şeyler açtırmıyorsun, ben o zaman bir tık parlaklık açacağım hocam. Ya ne yapayım, görmüyorum. Görmüyorum yani. Bir dakika. Onaylamadım ben. Onayladı, tamam, uygula. Geri dön. En azından bir şey görürüm ya. Çok karanlık olmuş orası. Çok fazla bir şey göremiyorum. Orada bir şey var mı yok mu? Anlaşılmıyor ki. Var mı bir şey? Bir dakika. Bir tık daha arttıracağım. Geri kısacağım. Şöyle bir uygula bakalım. Var mı bir şey? Burada değil abi. Buradan değil. Yani buradan bir yere gidecek bir yol yok gibi. Her zaman buraya çık dersen çıkamam. Bu imkansız. İstediğin şey imkansız gibi. Bu kayalardan gidebiliyor muyum? Gidebiliyorum gibi. Ama ne kadar gidebileceğim bu önemli. Gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. Güzel. Gidebiliyoruz. İlginç. Gidebiliyorum. Daha gidebiliyorum. O iyi. Oğlum o zaman bana niye bu kadar uğraş çıkardın? Yüzebiliyormuşum ya ben. Yüzebiliyormuşum. Yüzebiliyormuşuz. Burada bir yerlerde bir şey var gibi. Ya da yüzemiyoruz mu? Yüzemiyoruz galiba. Bir dakika. Yüzebiliyoruz lan. Yok yok yok. Yüzebiliyoruz. Dur. Lan oğlum çok gömüldük denize. Çok gömülüyoruz. Çık oğlum, çık çık. Yukarı çık yukarı. Ölüyoruz mu lan? Bir dakika.
Come back.
Geri gel. Geri gelme. Öldük. Öldük yani. Bu oyunda da ölmeyi başardım. Yani başıma gelmeyen şey bu oyunda da geldi. Ya ben neden failleniyorum her oyunumda? Her oynadığım oyunda bir kere faillenmesem olmaz mı? Ya ne yapacağız o zaman? Geri gel. Geldim. Dirildim tekrardan. Ben geldim. O zaman ben nereye gideceğim abi? Yani oradan değilse nereden gidebiliriz? Orada ben bir şey göremiyorum ya. Hakikaten orada ben bir şey göremedim. Yani kısa yollardan bulduğum açıklardan gitmeye çalışıyorum da. Ne kadar mümkün olabilir ki? Şöyle dibe yakınlardan gidersek eğer ölmeyiz belki. Ha ne dersiniz? Belki olur. Belki başarırız. Neden olmasın ya? Şu an gidiyoruz, bir şekilde gidiyoruz ama yani faillenebiliriz tekrardan. Yine ölebiliriz. Yavaş yavaş ben derinlere doğru gidiyorum. Gittim. Yok abi oradan değil. Oradan değilse nereden peki? Bilen var mı? Öldüm abi, öldüm, boğuluyorum. Yok abi yüzemiyoruz biz.
Come back.
Geri gel. Yok abi oradan değil. Oradan değilse nereden?
Burada bir yerde tünel olduğundan bahsediyor. Ama nerede? Bana göre burada bir yerlerden gireceğiz. Tamam mı? Ama nereden? Böyle değişik olayları sevmem biliyor musunuz? Ya kenarda tünel varmış gibi gösterip anlatıp ama yakınlarda tünele dair bir şey göstermemeleri. Bak orada bu gittiğim yerde bir şey var gibi hissediyorum. Yani isterim beni genelde yanıltmazlar. Ama yok abi ya. Vallahi. Yani şeyi de fullledim. Ben mi göremiyorum, ben mi körüm diye. Bende mi bir sıkıntı var? Yani şu an ben bir şey görmüyorum abi. Kapalı. Kapalı yerden ben nasıl gideyim yani? Baksana. Gidebilir misin? Gidemezsin. Abi gidemezsin. Yani burası kapalı. Burasıyla bir alakamız olduğunu sanmıyorum. Ama karakterimiz zıplayabilse, şuraya çıkabilse, yani bir insan buraya çıkamaz mı abicim? Ya kayadan şu kayaya atlayamaz mısın? Yani şuraya atlasan ya da şuraya doğru gidebilsen, bak şuraya doğru gitsen tamam mı? Şuraya kadar hayatta kal. Kaldın hayatta. Hadi abi. Hadi abi yaparsın ve ölmezsin hemen, orada da ölmezsin. Şu an bir şeyler deniyoruz. Havadayım. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Burada bir şey var mı diye bakıyorum ama yok abi. Buradan nerede tünel vardır ya? Tünel gören var mı? Ben tünel görmüyorum da. Şurada bir şey var ama o da değil. Tünel arıyoruz ama buralarda nereye tünel koyabilirsin ki? Yine beni aşağılara doğru çekiyor. Yüzemiyorum abi, çırpınamıyorum ki. Çırpınamıyorum. Tek 5 tane şey koymuşlar kontrol. WASD ve mouse'un sol şey zımbırtısı. Geri gel, geldim. Ka buradan bir yere gitmiyor. Yok yok. Burası değil. Sanmıyorum yani. Burası olduğunu sanmıyorum. Ben geri döneceğim gibi. Değil mi? Ben geri döneceğim. Tünel münel diyorsan geri döneceğiz gibi. Burayla bir alakamız yok gibi ya. Bir kere dönerim yani, oraya gitmeyi denedim. 3 kere denedim. Oraya da denedim, olmadı. Yani demek ki birazcık daha geriye gitmemiz gerekiyor. Ya gerilerde bir şey aramamız gerekiyor. Ya da şu merdivenler daha önce gördük mü bilmiyorum. Bir bakalım. Bu merdivenleri daha yeni görüyorum ama bilmiyorum da. Belki daha önce çıkmışızdır. Daha önce buradan mı indik bilmiyorum ya. Deneyeceğiz bunu. Ya belki de ben 3 kez boş yere boğulmuş da olabilirim. Rekorumu kırmış olabilirim yani şu anda. Oyunda boğulma rekorunu kırmış olabilirim. Merdiven var. Bir merdiven daha. Galiba biz bu merdivenlerden çıkmadık. Pekala ben neden o zaman boğuldum? Tamam bir kere zehirlenmek benim kaderimde var da. Neden öyle olduk? Şöyle gidebilirim. Evet gidebiliyorum. Bu güzel bir şey. İlerlemeye devam edeceğim. Yukarı doğru çıkmam mı gerekiyor? Galiba.
Bak orada da bir deniz feneri var. Bak deniz feneri var ya, ona gitmeye çalışıyoruz.
A wonderful sight.
Harika bir manzara. Ay tepeye çıkan yolun ve taş çemberinin kesiştiği yerde zirveye çıkıyor.
The moon cresting the junction between the cliff path and the stone circle.
Sahil boyunca sırtın gölgesini yansıtıyor.
It cast a shadow of the ridge across the beach, all the world as if you had signed your name in untidy handwriting.
Adını dağınık bir el yazısı ile kuma yazmışsın gibi gözüküyor dünya. Aynen güzel gözüküyor. Dediği gibi, tarif ettiği gibi. Kesinlikle. Burada sadece biz mi varız abi? Yaşayan tek unsur biz miyiz? Tek canlı unsuru biz miyiz galiba? Ya hiç kimse yok. Biz önce buraya biri gelmiş. Tamam mı? Bize notlar bırakmış gibi. Ya biz de o notları okuyorken yolumuzu bulmaya, kurtulmaya çalışıyoruz.
When someone had died or was dying, or was so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath.
Birisi öldüğünde ölmek üzereyken veya çok hastayken azıcık umutlarını da kaybedince tepeye paraleller çizip alttaki kireç taşını açığa çıkarırlarmış. Doğru gözlerle onları anakaradan veya balıkçı teknelerinden görüp yardım mı göndermek yoksa soyutlanmak mı gerektiğini ve tepe yollarında kol gezen bu salgının sahipleriyle birlikte ölüp gitmesi için bir nesil beklemeniz gerektiğini bilebilirsiniz.
You could see them from the mainland or the fishing boat, and know to send aid or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff paths died along with its hosts.
Benim çizgilerim sadece şunun için bütün muhtemel kurtarıcıları
My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay.
körfezde tutmak.
The infection is not simply of the flesh.
Hastalık sırf bedensel değil. Bir hastalık mı var burada yani? Bir hastalık mı var? Ondan mı burası bomboş? Bilemedim. Olabilir ha. Oraya doğru giden bir yol var. Ben bu yolu takip edeyim en iyisi. Burası beni güzel bir yere götürecek gibi. Hemen ilerimizde bak. Hemen ilerimizde deniz feneri var galiba. Oraya mı gitmeye çalışıyoruz? Oraya gitmeye çalışıyoruz herhalde. Oyunun şeyi öyle.
I quote directly, a motley lot with little to recommend.
Doğrudan alıntı yapıyorum. Harcı març bir ahali. Az bir nasihat.
I have now spent 3 days in their company.
Onlarla 3 gün yaşadım. Tevehhüm ederim ki onların arasında tevellüt etmemiş birisi için kafidir.
That is, I fear, enough for any man not born amongst them. Despite their tedious inclination to quote scripture, they seem to me the most God-forsaken of all the inhabitants of the outer isle.
Kitap olan meşakkatli temayüllerine rağmen bana harici adılarda Tanrı'nın en çok unuttuğu yer burası gibi geldi.
Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex.
Aslında hali hazırda Tanrı'nın bu adayı hepten terk ettiğini söylemek en doğrusudur. Bana öyle geliyor ki Donnelly de bu kıyılarda gezinenlerin kurtarılmaktan uzak olduğunu anlamış.
It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption. Did he include himself in that, I wonder?
Acaba buna kendini de dahil etmiş midir? Kurtarılan var mı yani? Kurtarılacak mıyız? Ya buradan bir kurtarılış var mı yani? Kurtulma şansımız var mı? Buraya neden geldik bilmiyorum. Bir gizem peşinde miyiz? Bilemedim ya. Kimse yok oğlum. Neden burası böyle ıssız anlayamadım ki. Bir hastalıktan bahsediyor. Bu ne lan? İnsanların bu şehri, bu kenti bıraktıklarını, Tanrı'nın dahi bu kenti artık her neyse burayı unuttuğu söyleniyor. Bilemedim.
Dear Esther, I met Paul.
Değerli Esther, Paul'la karşılaştım. Kendi küçük haccımı yaptım.
I made my own little pilgrimage.
Şam'ım, Wolverhampton eteklerinde yarı müstakil bir ev.
My Damascus, a small semi-detached on the outskirts of Wolverhampton.
Mutfağında kahve içtik ve bağlantı kurmaya çalıştık. Bir özür, sebep veya intikam için gelmediğimi bilmesine rağmen panik içinde döndü.
We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another.
Yamalı başlı onu sarhoş ve anlaşılır yaptı.
Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet.
Sorumluluk onu yaşlandırmış bizim gibi. Hayatın tüm makul sınırlarını
Responsibility had made him old.
Çoktan geçmişti.
Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life.
Ben bir tık hızlıyım. Arkadan gelen seslendirme biraz yavaş. Senkronize olamadık bir türlü ama tutturacağız. Yani yetişememe ihtimalim de var bu arada. Umarım anlaşılır. Seslendiriyorumdur. Elimden geleni yapıyorum ama umarım hoşunuza gider. Bir affım varsa, bir hatam varsa affola. Affım ne ya? Cümle kuramadım. Allah Allah. Burada bir tünel var. Bahsedilen tünel burası.
I threw my arms wide and the cliff opened out before me, making this rough home.
Kollarımı açtım ve tepe önümde açıldı. Kaba taslak bir ev oluştu. Eşyalarımı dağdaki barakadan buraya taşıdım ve burada yaşamaya çalıştım.
I transferred my belongings from the bothy on the mount and tried to live here instead.
Geceleri soğuktu ve deniz girişte gelgitle yükseliyordu.
It was cold at night, and the sea lapped at the entrance at high tide.
Tepeye çıkmak için adanın sinyallerin hepten kesildiği damarlarında daha derine gitmeyi göze almalıyım.
To climb the peak, I must first venture even deeper into the veins of the island, where the signals are blocked altogether.
Sadece o zaman dorukta durup onlar içime bozulmadan akarken anlayacağım.
Only then will I understand them, when I stand on the summit and they flow into me, uncorrupted.
Neyi anlıyorsun? Neyi anlamak istiyorsun acaba? Tünel bu herhalde. Bahsedilen tünelimiz bu. Orada garip bir şey var. Çizim mi? Aynen. Parlıyor abi. Aa, fenerim geldi. Neyi dersin lan onu? Neyi dersin canım sen onu? Bunlar nedir? Bu çizimler hakkında yorumda bulunacağım mı? Bulunmayacaksın. Keşke bulunsaydın. Yani ne olduklarını anlamak isterdim bak. Neyle alakalı çizimler? Kim bilir? Buraya çizim yapılmış abicim. Buraya bir çizim yapılmış ama yine gidebileceğimiz yer yok. Yani ben burayı bir şey sandım ama değilmiş. Neydi? Bir şey yaptım diyordu ya. Bir şey var oradan geçmen için sana bıraktım diyordu ya. Adı nedir? Gelecek aklıma, şu an gelmiyor. Hala gelmedi aklıma. Siz yorumda yazarsınız. Onun benzeri bir şeyle karşılaşmadım. O zaman bu şekilde gideceğiz. Buradaki taşra yoldan gitmem gerekiyor herhalde. Değil mi? Galiba. Gidiyoruz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Herkese bu arada hayırlı Ramazanlar dilerim. Umarım neşe ve mutluluk ile geçen bir Ramazanımız olur. İftarlarımızı güzel bir şekilde geçiririz. Sahurumuzu aynen aynı şekilde. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için de. Buradan mı gideceğim? Aynen buradan gideceğim. Boğmam değil mi? Bu akıntı yine güçlü gelmiyordur değil mi? Abi gelir midir? Şimdi ben bir kez de bu akıntıya kapılıp gitmeyeyim. Çünkü bu oyunda yine bizim başımıza, yani bu oyunda bile başımıza ölüm gelebiliyor.
He still maintains he wasn't drunk, but tired.
Yorgun ama sarhoş değil ve hala ayakta.
I can't make the judgment or the distinction anymore.
Muhakemeyi veya ayrımı artık yapamıyorum. Buraya geldiğimde sarhoştum ve yorgundum da.
I was drunk when I landed here, and tired too.
Karanlık tepe yolundan çıktım ve troll teknesinin durduğu yerin yanına kamp kurdum.
I walked up the cliff path in near darkness and camped in the bay where the trawler lies beached.
Baraka gördüğümde daha şafak vaktiydi ve orada geçici olarak mesken tutmaya karar verdim.
It was only at dawn that I saw the bothy and to make my temporary lodgings there.
Anten ve vericinin dağda kötü hava şartlarına dayanıklı bir kutuda saklanacağını sanıyordum.
I was expecting just the aerial and a transmitter stashed in a weatherproof box somewhere on the mount.
Buradaki tüm diğer yapılar gibi kendine has, kusursuz bir süreklilik havası vardı.
It had an air of uneasy permanence to it.
Erozyon buradan tamamen kaçınmış gibi.
Like all the other buildings here, erosion seems to have evaded it completely.
Erozyon ne mi olmuş? Oğlum burası nasıl bir felaketle sınanmış ya? Tanrı'nın gazabından kaçamamış desek yeri herhalde. Oğlum salgın hastalık, erozyon vesaire ne oluyor ya burada? Neler olmuş burada? Allah Allah. İlginç. Burada mezarlık mı bunlar? Ne bunlar? Bu şeyler mezarlığa benziyor ama yorumda bulunacağım mı adamım? Bir yorumda bulunacağım mı? Lan oğlum bunu <laughs> ya. Oğlum bak şuradan bakınıza gerçekten buradan bakınıza mezarlık gibi gözükmüyor mu? Ya öyle tahta gibi gözükmüyor mu? Odunmuş oğlum, odunmuş. Tamam. Pardon, gidiyorum. Pardon. Gözlerim beni yanıltıyor. <laughs> Bazen gözlerim yanıltıyor. Tamam ama size de öyle geldi. Kabul edin, size de öyle geldi. Siz de mezarlık sandınız burayı. Ama <laughs> kesilmiş ya, bu ağaçlar kesilmiş. Sadece şeyleri kalmış. Ne deniyor bunlara? Bir şey deniyordu da ama bu da aklıma gelmiyor şu anda. Kökü mü? Galiba kökü kalmış. Yani her şey gitmiş. Çok ıssız lan. Kuş sesi bile duymuyorum işin kötüsü. Ya bu biraz korkutucu. Ya da ürkütücü. Korkutucu değil ama ürkütücü, evet. Doğru kelime bu. Ürkütücü görünüyor ya. Bak bak, arkadan müzik de gelmiyor. Doğru mu gidiyoruz acaba? Tünel ha? Kaç dakikadır bu kelimeyi arıyordum. Tünel falan da görmemiştik biraz önce. Bu kelimeyi arıyordum. Eğer yorumları yazdıysanız teşekkür ederim. Aradığım kelime buydu. Orada bir şey var. Ölmem değil mi? Yükleniyor. Aha!
Dear Esther, I have now driven the stretch of the M5 between Exeter and Bristol over 21 times.
Sevgili Esther, şimdi Exeter ve Bristol arasındaki M5 yolundan 21. kez geçtim. Ama elimdeki bütün raporlara, tanıklara ve hepsini askeri tetkik haritalarında işaretlememe rağmen yeri bulamıyorum.
But although I have all the reports and all the witnesses, and have cross-referenced them over a millimetre using my ordnance survey maps, I simply cannot find the location.
Kanıt olmaları için işaretleri olduğunu düşünebilirsin.
You'd think there would be marks to serve as some evidence.
Sandford dönüşü Welcome Brake servisinin arasında bir yerde ama dikiz aynasında sürekli görmeme rağmen karaya çıkamadım.
It's somewhere between the turn-off for Sandford and the Welcome Brake Services. But although I can always see it in my rearview mirror, I have as yet been unable to pull ashore.
Çıkamazsın abicim, çıkamazsın. Herhalde save aldı gibi. Bölüm burada noktalayabilirim aslında ama bir tık daha ilerleyeyim, ondan sonra kapatalım bölümümüzü. Çünkü oyunda bir episode diyebiliriz. Bir chapter bittikten sonra save oluyormuş. Oyunda öyle bir uyarı vardı. Bilmiyorum, bakarız, belki save almıştır, yükleniyor dedi ama şuradan aşağı mı ineceğiz?
Burada bazı binalar görüyorum. Burada bir şeyler bulabiliriz. Belki keşfedebiliriz. Ben burada bence bölümü kapayım. Umarım hoşunuza giden bir oyun bölümü olmuştur. Oyun serisinin ilk bölümü olmuştur. İlgimi çekti benim. Umarım sizlerin ilgisini çekmiştir. İkinci bölümü de karşınızda olmak için ben de evet bekleyeceğim o günü. Kendinize çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Diğer serilerimizi izleyebilirsiniz. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Oyun güzel görünüyor. Her şeyle etkileyici olacak mı? Oyun bittiğinde, hikayeyi anlattığında tamamen işini, anlatma işini bitirdikten sonra buna bakacağız. Bir yorum yaparız herhalde. Bir değerlendirme yaparız. Şu ana kadar iyi gidiyor. Yani burada bu kent diyebileceğimiz bu ada terk edilmiş. Hatta karakterimiz dahi diyor ki Tanrı bu adayı, bu kenti unutmuş. Buraya salgınlar, hastalıklar, ıvırlar, zıvırlar, seller, felaketler göndermiş. Hiç kimse kalmamış. Terk edilmiş bir yer. Yani bir yerde bayılıp kalsan yani senin imdadına yetişecek kimse yok. Burada hiçbir şey de çekmiyor. Anten vesaire varmış. Ama onlarla da nereye varabiliriz bilmiyorum. Bakacağız. Buna benzer bir oyun daha var bu arada. Onu da inşallah yakında sizlerle buluşturacağım. Onun serisini de yapmayı planlıyorum. Birkaç oyun serisini bitirelim de bakacağız onlara da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.